Birlikte Asi ile beraber suçluluk işlerini yapıyoruz değil mi Asi?
Yeni bir meslek aldık.
Evet.
Patron benim.
Hadi gidelim.
Suyu, suyu nasıl buldunuz? Maskeni çıkar.
Hı?
Maskeni çıkar, suyu üstünü görsünler.
Şimdi tamam, bekle çıkartıyorum.
Arkadaşlar şimdi size kendimi göstereceğim. Bu elbiseleri kodla aldık.
Arkadaşlar ben bu şapka giyene kadar canım çıktı. Ronaldo şapkaları yiyor bakın. Ronaldo şapkayı yedi. Ama bakın, ama en iyisi bu oluyordu. Bu oluyordu. Biz de bunu seçtik.
Beni gösterin. Ben de böyleyim.
Bakın Asi de böyle.
<gasps> Sel oluyor. Çabuk eve gidelim.
Arkadaşlar biz bu işleri nasıl aldık diye soranları söylüyorum.
Kodla aldık.
E, ama eğer bu videoya yirmi bin like gelirse biz nasıl aldığımızı göstereceğiz. Hepsini teker teker. Hadi arabaya binelim.
Çabuk bin. Aa, sel bastı. Şehri sel bastı.
Nurdi. Hadi bakalım.
Nordi Sina'yı da izlemeyi unutmayın.
Siktir gitsin, bizi izlesinler. Şimdi bakayım ben ev bakayım. No on bir, no on bir.
Sen evleri hedefle. No yirmi dördü alalım.
No on iki de var. No on üç yok ama no on üç şimdi yapacak galiba adam. No on dört var, no on beş var, on altı var, on yedi var, on sekiz, on sekiz yok, on dokuz yok, yirmi yok, yirmi yirmi iki yok.
Şu evi alacağım. Biraz korkunç bir evimiz olsun.
Kasasını bildiğim bir ev olsun bizim.
Bu biliyorum. Hepsininkini biliyorum aslında.
E niye az önce aldığımızı bilmiyordun?
O yeni ev işte. Onu kim ben de bilmiyorum. Kimse de bilmiyor.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Şimdi ev mavi olmasın, kırmızı olsun. Biraz korkunç olalım.
Şimdilik beyaz yapsana, gözüm ağrıyor.
Kendimi biraz daha korkunç yapabilmek için bak ne yapacağım.
Gözümüzü ağrıyacağız.
Ne yapacağım, beni izle. Aa!
Asi onu çıkar.
Aa! Ne?
Çıkar onu. Ha gel hadi. Kasamızda arkadaşlar. Bakın. Kasamız bizim.
Burada.
Sıfır liramız var.
Ya dur bak, daha net gösterebilmek için ışık alayım bak izle.
Şifresi ne ki?
Şifresi niye söyleyeyim lan?
Asi biz şeyiz ya beraber yani.
Bak şurada kasa. Bak şimdi ne yapacağım Sait, izle. Bu bak bu böyle ya, tamam. Böyledir ya bak. Buraya Wolf yazıyorum. Wolf. Herkes bunu biliyor. Tamam mı? Ama yazabilirsem o da. Yazamıyorum. Tablet bazen donuyor. Donmuyor da kabul etmiyor.
Az şifreyi söylesene bana. Zaten doğru ya, sen tek açabilirsin.
yirmi dört sıfır beş.
Bana istek göstersene. Düşmüş.
Niye Wolf olmadı?
Az boşver, bana isteğini göndersene. Arkadaşlık isteği.
Tamam bekle. Wolf. Bak şimdi elime aldım. <laughs> Bunu parti verdiğimizde çok güzel oluyor. Işığı da kapatayım.
Asim, bana arkadaşlık isteği gönderebilir misin?
Hı. Gönderdim.
Şimdi ışığı açabilir misin?
Aa açmayayım ya. Mecepo mecepo yapar.
Hadi gel gidiyoruz.
Nereye?
Şu an kör oldum az, biliyor musun?
Hiç de bile. Çok güzel gözüküyor. Evi pembik yapalım.
Hadi gidiyoruz. Şimdi Asi, no kaça gidiyoruz biliyor musun? Direkt no yirmi iki.
Gel arabayla gidelim lo, ne uğraşıyorsun?
Hayır. Bizim arabamız daha yok mal.
Ha doğru, araba <laughs> almamıştık. No kaç?
Uy, no yirmi ikiye baksana, araba var içinde.
Bu ev biliyorum.
No yirmi ikiye gel çabuk.
Gerek no yirmi iki
Hadi no yirmi ikiye çabuk. Sende yatak var değil mi?
Hı hı.
Gel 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 gel.
No on yedi lan, ne yirmi ikisi? Kapı açık mı? Aa, kapı açık.
Gir, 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 gir.
Sessiz ol. Yukarı gel, yukarı.
Biz direkt kasayı soralım, ondan sonra arabayı alırız arkadaşlar.
Gel bak, arabadan yataklar var içeride.
Asi birazcık elini kaldırsın. Birazcık elini kaldırsana, şarj olmuyor. Oğlum ışık yok, neredesin?
Aa, ışıklar gitti, elektrikler gitti.
He he.
Aa, elektrikler gitti.
Dur dur, lamba alsana.
Dur ışık alayım, ışık alayım.
Işık alsana. Dur ben de alacağım.
Hı.
Nerede?
Elektrikler gitti.
Bekle gel yanıma bekle.
Çıkış nerede? Burada elektrikler gitti. Gerçekten mi? Bırak.
İşim, bizim bizim kasaya ihtiyacımız var.
Bırak
Oha burada da araba var.
Kasaya burada kasa. Kasa burada olması lazım. Kasa nerede arkadaşlar? Bilen yorumlara yazsın.
Bu ev yeni mi geldi?
Hayır bu zaten var. Bu evin kasasını bilmiyorum ben nerede.
Tam neyse gidelim. Bakla hangi?
Hakikaten elektrikler mi kesildi? Bence yok. Aşağınınki açık bak.
Tam boş ver, yukarıdaki çalışmıyor. Asi bence biz bu arabayı alalım gidelim.
Bu arabayı alamazsın <laughs> gerizekalı. Ha bindim. Süremezsin bu arabayı.
Neyse Asi buradan hemen ışınlıya diyoruz. No yirmi bir. Aha bunun arabası kendisi koymuş. Bunu alabiliriz. Kapı kilitli tabii ki de, pasta dükkanı.
No kaç?
yirmi bir ya da yirmi iki.
Pasta dükkanından kolayca çalabiliriz.
Hemen yatağa koy sen hemen. Arkadaşlar girme, girmeyi bilmiyorsanız Asin gibi yan bakın. Yatağa koyun, yatağın üzerine binin. Ve çıkın. Oluyor.
La la la. Lan kalk üstümden. Hı.
Bekle ben de gireyim.
Çabuk gel lan, ışığı bırak, dikkat çekiyorsun.
Bilmiyorum.
Silah al eline.
Evet. Şimdi.
Tam yatak kalsın.
Şimdi gidiyoruz.
Bunun kasasını.
Ananı sikeyim! Ananı sikeyim! Koş sikeyim!
Koş, bomba al eline.
Bombayı aldım elime. Dur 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 dur. Nerede nerede nerede? Kasa, kasa nerede?
Kasayı bul, evde kedi de var.
Kasa nerede? Kasa nerede?
<laughs> Kasa yok. Kız banlayacak bizi, gel. Lan kedi var.
Ananı sikeyim.
Aa.
Asi o zaman.
<laughs>
No.
No on yediye gel.
Evde kedi var ya.
No on yediye gel.
Geliyorum hemen. Az önce no on yedideydik.
Biz no yirmi ikideydik.
on yedideydik. Bu ev kapısı açık ama. Ya no.
Bakayım. Evet evet doğru doğru.
No yirmi iki.
Biz bunu yapmadık mı? Yatağa koy hemen.
Kalk üstümden orospu.
Hı, hadi. Geç geç.
Kaldım böyle. Gel çabuk.
Bekle geliyorum geliyorum. Binsin.
Çabuk. Bomba her yerine. Bomba.
Aldım.
Kasayı bul.
Bunun kasasını biliyor musun?
Lan televizyon havada.
Bunun kasasını biliyor musun?
Hayır vallahi bu evlere hiç girmedim ben. Ama bu kadar hırsızlık hayatım boyunca hiç böyle evlere girmedim.
Burada kasa yok. Burada asla yok.
Aa, kız burada.
Ne yapacağız?
Kasa burada.
Kasa nerede? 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 Neredesin? Neredesin?
<gasps> Anladım, anladım.
Senin hatırına o kasayı soyacağım.
Bir odada. Aa, o banlıyor, o çocuk banlıyor, çocuk banlıyor.
Nerede kasa nerede?
O elbiselerin orada, elbiselerin orada. Elbiselerin orada. Ah banladı.
Aa, kasayı patlattım.
Ama parayı alamadı. <laughs>
Ya ben burada kaldım.
Şimdi geldi. Gel, gel. Neredesin?
Şimdi no kaçı hedefliyoruz?
Bu sefer No'yu ben seçiyorum. No on bir.
Geldim.
Acaba yatak odasında ne yapıyorlar?
Gel. Oha, ışık kapkaranlıkmış ya. Açılmıyor mu?
Açamazsın sen. Burada kaldım yine ben.
Zıplasana oğlum.
Hı.
Sen ışık al.
Işık.
Çünkü ben şeye patlatıyorum ya.
Gel, bunun kasası çok katsız. Bak.
He, ben biliyorum ki gizli bir yer var.
Elinde bir şey varken yapamazsın. Lan geri zekalı. Çabuk, evde uyuyor olabilir. Sen git. Ne yapıyorsun? Ben sana açacağım. Gir. Kapanıyor, girsene.
Aç. Banka kırılmadı. Bekle bir dakika. Hadi. Oğlum bomba elime gelmiyor.
Al al al. Elindekini bırak.
Dur bir dakika. Aldım aldım, kaç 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 kaç.
Koş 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 koş, silahını aldım. Gel. Elindekini bırak öyle in. Ay yatağa Olmuyor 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 olmuyor.
Çık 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 çık. Ne yapacağız?
Dur dur yapacağız şimdi. Bekle, ben yatağı kaldıracağım.
Yatağı al, yatağı al, yatağı al. Sana ışık bırakıyorum.
Hı. Uyu.
Oyu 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 sana geri zekalı herif.
Hadi çık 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 çık.
Gel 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 gel.
Geliyorum, bekle bekle. Bin bin bin, hadi hadi hadi.
Yatağımı alayım. Yatağımı bırakmayayım. Hadi gel.
Ben bekle şu, şu parayı çantaya koyayım. He tamam ya, ta, çantayı paraya koydum.
Aa, on altı. <laughs> Direkt karşımıza çıktı. Yatak.
Aa, bu, bununkine sanki giremeyiz ha.
Uzak dur.
Hani kamp ya, yatak girmez belki. Evet girmiyor, gel bunu bırakalım.
Hı, girdi.
Bunun kasası nerede biliyor musun?
Aa, buluruz le kolay.
Arkadaşlar banka soymak da mı güzel ha.
Hı, olmuyor. En sonunda Topya Bankası'nı soyacağız. Ay Topya Bankası diyorum. Brookhaven Bankası. Topya nereden çıktı?
Gel Asi, burada bir tane daha ev var. Peşimden gel.
Ama burada insanlar var. Gel gel orası.
Gel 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 gel. Kapı aç, kapı. Biz bunu soyduk mu?
Hayır. Kapı kapalı. Banlayacak. Gitti gitti, bu onun evi değil. Tamam tamam. Sakin. Birisi geldiği zaman haber ver. Lan çekil orası, önce ben gideceğim. Beni öldürecekler ya.
Gel gel. Gel hemen ben kasaya gidiyorum. Sanki birisi vardı.
Yerde kaldım.
Gel üst kata, gel üst kata. Çabuk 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 çabuk.
Yardıma geliyor.
Aç. Girdim içine, bekle biraz. Hızlı bomba gelsin, hadi hadi hadi. Burayı da soyacağız, hadi burayı da soyacağız. Aldım aldım, koş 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 koş.
Elindekini bırak, elindekini bırak.
Hemen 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 hemen.
Ha tamam, o değil, o değil, o değil. Tamam tamam, sakin o değil.
Çabuk çabuk koy ya.
Onur kaç!
Anneni sikeyim. <laughs> Abla üzgünüz ama bankanı soyduk.
Abla dur, yatağımı kaldırayım bari. Dur dur kaldırayım. Allah'ım. Hayır.
Asi arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin.
Lan araba.
Kodumun topu arabaya bin.
<laughs>
<laughs> Kadın vallahi amına koyayım. Bizim evimiz vardı değil mi? Neyse gidelim.
No yirmi dört. Nereye gidiyorsun? Yukarı yukarı.
Neyse boş ver, hadi gel ışınlanalım o yirmi dörde.
Hı, arabayı da çaldık. Dur bari arabayı keriz edeyim gel. Tıkşın. Bana bak.
Bekle bir dakika.
Tıkşın. <laughs> Tıkşın. F, no kaça gidiyorduk?
yirmi dört.
Bakayım no kaçtı? Ee, yirmi dörde gel.
Evde gidelim, paralarımızı bırakalım.
İsmimi görmesinler. Oyunuma girecek. Neyse hatta görsünler gelsinler. Arkadaşlık isteği atarlar kabul ederim.
Arkadaşlar bir de benim ismim de Sait alt çizgi N D G N.
İsterseniz söyleyin, ben kanalını takip ediyorum, sizi alırım yanıma.
Şu şey ha, beyaz yap.
Ne yapıyorsun?
Bizim kasa nerede? Ha, şu koladan bir tane alayım.
Yani biraz
Gel listemizi yine toplayalım.
Dur ben paraları kasaya koyayım, gel pas kap.
Koy kasaya.
Şifresi kaç onu söyle bana.
yirmi dört sıfır beş.
Nasıl açacağım ki?
Ha, gerizekalı kasayı açamazsın lan. yirmi dört sıfır beş yaz.
yirmi dört sıfır beş Koyuyorum.
Koy. Tamam gel.
Şimdi başka
Tamam paramız arttı. Artı üç yüz doksan iki lira. Aa virüs kaptı bilgisayara. Ha, tamam tamam.
Hı, dur dur yap. Arkada oğlum ne yapıyorsun? Bir dur bir dur paralarımıza bakalım.
<laughs>
Hı, ne lan?
Ve hacker oldum. Roblox.
Asya hadi gel gidelim.
Evet işaretliyorum. Televizyon çaldı, çalmadık. Tablet çalmadık. Bilgisayar çalmadık. Araba tekeri çaldık. Arabayı çalırken onu da aldım ben. iPhone çaldık. Gel biraz bilgisayar falan çalalım.
Gel bir Asya be ışığı beyaz yapsana. Bugünlük bence bu kadar yeter çünkü ben yoruldum.
Tamam ben odama gidiyorum.
Şuradan ben bir, bir tane her neseyi alayım. Işığı aç bari lan.
Evimize girecekler.
Güzel yap. Işığı güzel yap. Beyaz yap işte şimdilik. Beyaz yap beyaz. Elinden bıraksana. Bu ne?
Pembe.
Ha, beyaz daha güzel.
Ben odamdayım. Ben odamdayım. Lan burası benim odam.
Neyse boş ver gel.
Lan git odana. Duş alacağım lan, çık odamdan.
Aynı yerde yapmayacağız mı?
Çık odamdan say çık.
Benim yatağım yok ki amına koyayım.
Çık başka odaya git.
Oda yok.
Gel. Şu oda gel tırrek.
Bu bebek odası amına koyayım.
Gelsene tırrek ya, şu oda senin. Şu oda.
Amına koyayım benim niye kasam yok?
Hapis gibi seninki. <laughs> Çünkü evin sahibi benim. Bilgisayarı kapat. Uyuyayım ben de. Şimdi şöyle bir şey yapayım. Alayım.
Evimize bastılar. Onun sikeyim lazerler nereden geldi?
Artık odama giremezsin. <laughs> Lan girme içeri.
Tamam gidiyorum gidiyorum. Ben bilgisayardan bir şeylere bakacağım.
E sen istedin. Gitti. Kalk hele oğlum. Kalk hele.
Sürpriz!
Ben al bu kaskı tak çünkü uçacağız birazdan. Nereden uçuyor?
Ne yapıyor?
Para koyuyorum odama. Şu ana kadar topladığımız tüm paraları odama yağıyorum.
Artık oyun çıkarıyorum ama. Niye?
Tamam. Ben çıkaramam demiş.
Bende para var.
Çıkaramam demişim. Çıkaracağım.
Para bizde, şöhret bizde.
Çık git!
Ananı sikeyim, bunlar nerede?
Hayır.
Para bizde.
Sahip çıkar mısın odamdan?
Allahu Ekber.
Ama ben bunların arasından uyumak istiyorum.
Çıkar mısın sen?
Tamam, çıkıyorum.
Trek odama girmiş bir de.
Yapmadım. On dakika değil. Üç on dakika geçiyor.
Niye ben kaç tane koydum ki? Üç tane.
Yavaş değil.
Neyse. Bu paraları hepsini yarın bankaya yatırırım.
Eren.
Çok uykum geldi.
Bak. Sen kalk hadi.
Ben de uyuyayım bari.
Gel hadi.
Çık git odamdan! Ya ben senin odana yapayım.
Bütün paralar birleşmiş.
Ben geliyorum arkadaşlar. Asi dikkat et, tablet kapanmasın, video biter yoksa. Asi dikkat et kapanmasın.
Pislik yapacağım. Ne yapıyorsun? Tırrak pislik.
Aa! Kalkın.
Şöyle şey yapayım. Yapayım, ne yapayım, ne yapayım, hakikaten ne yapayım yani.
Bu parçaları da.
Ne yapayım, en iyisi ışık koyayım. Ne kadar kötüsünüz lan?
Tamam al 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 al. Eren bunları.
Her şeyi sök götür, şey yap, göt yap, ne yap?
Bak elindeki parçacıkları da. Kırma vakti. Kalk. Al. Al.
Hmm, ışık koyayım odama.
Ayağı şunu. Al. Hassas noktası. Hassas noktası. Bak çüzdün çüzdün.
Yapmayın, araba kırılacak. Ne yapıyorsunuz o sıra?
Ha? Ben bu çıktık. Çüzdü. Kırıktı, biz de tam kırdık. Evet. Evet. En parçacıkları da.
Ay dikkat et.
Araba nasıl kırılıyor her şey?
Arabanın tekerleği kırılıyor.
Kırılıyor. O zaman yanmıyor.
O gün annem, o gün babam hatta yine tamir etti.
O zaman yanmıyor. Hadi yeter. Kırılıyormuş.
Arabanın tekeri kırılacak.
Ali. Kapandı.
Odamı mis gibi yaptım.
Bir şey de ben.
Video devam ediyor mu? Arkadaşlar geldim.
Eren, hadi tamir aletleri yap.
Yani biraz azaldı, kapanmasın dikkat et.
Geçti tamir. Çağır beni.
Pislik yap.
Gerçekti ya.
Pislik yapacağım.
Ali öyle yapma. Tamam kırmıyorum.
Ha. Pislik yapacağım. Ha. Pislik yapacağım.
Bana da büyük.
Ha.
Bunlar benim bir tane testere var.
Pislik yapacağım.
Onu alın.
Ha. Pislik yapıyorum.
Neyse bana içmiş içmiş.
Ha.
Ben arabayı tamir edeceğim.
Pislik pislik pislik. Pislik pislik pislik.
Eren, sen diyorum bunları topla.
Pislik pislik pislik.
Ben bunları buraya atayım.
Pislik yapıyorum. Aa, pislik pislik pislik.
Önemli.
Pislik yapıyorum.
Eren çöpe atsana bana.
Pislik pislik pislik. Pislik yapıyorum.
Neyse bunu da topla.
Pislik yapıyorum.
Arkadaşlar buna dislike, Asiye dislike. Bir dakika.
Pislik yapıyorum.
Asi. Asiye dislike. Bir dakika. O dislike bana geliyor değil mi?
Evet.
Bu ne?
Neyine?
Bu ses.
Dışarıdan geliyor. Ne oldu?
Evet ama oldu. Ana ne oluyor lan?
Su içeceğim. Ay, su içeceğim diyorum, uyuyacağım.
Hadi.
Lan siktir git.
Bana malzeme getirin.
Nasıl?
Çabuk bunları toplayın,
Gitsene oğlum.
Seni uyurken çekmem için senin yanında kalmam lazım.
arabayı tamir edeceğiz.
Mal.
Hayır, çekme.
Arabayı tamir edeceğiz. Hepsini topla.
Arkadaşlar tam bir uyu gidiyorum hadi.
Bütün işime yarayacak eşyaları verin.
Asi'nin horlaması görüyorsunuz gibi. <laughs>
Çabuk hadi.
<laughs> Onu beğenmiyorum, dışarıdan geliyor.
Telefonu mu? İşe yarayacak her şeyi ver. Ay hepsini topladı.
Benim ışığım niye açılmıyor Asi bu ışık?
Tamam. Ali hepsini içine koy.
Ben bu ışığı açmak istiyorum.
Lazım olanları alalım.
O benim odam mı?
Benim.
O direksiyonu da getirin.
Işık alıyorum hemen ben.
Topla biliyor bir ona
Işık nerede amına koyayım?
Her şeyi ben getirdim. Hadi şu lazım.
Ay arkadaşlar sabah oldu yani uyumaya gerek yok.
Şu lazım değil.
Asi! Hadi gel hırsızlık yapacağız.
Tamam geldim.
Hırsızlık mı?
Ben hazırım.
Bir dakika bekle. beş dakikalığına.
Hadi. Ben de bir sıçayım bir dakika.
Bunu ye.
Sıçıyorum ha, gelme.
Ay bunu sana yiyeyim.
Tamam. Bu kutuların içinde ne var?
Ne?
Bu kutular.
Ay bunu ne yapacaksın?
Boş. Sıçıyorum ha, gelme.
Belki bizim koyduğumuz cesetler var.
Ver.
Ha, olabilir. Unutmuşuzdur.
Peynir kaçıyor.
Gel bakma lan.
Bunlar lazım değil. Bunların hepsi yaşı. Bunu ben de çekeyim. Ayo, ayo, ayo. Hadi herkes gelsin.
Telefonuma bakma.
Size ihtiyacım var.
Herkes gelsin arabayı tamir ediyoruz. Eren dur.
Oğlum siktir git bak silah seni götüne sokarım bak.
Tamam gidiyorum.
Ver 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 ver. Siz ne lazım onu söyleyin.
Lan siktir git.
Onu vereceksiniz. Şöyle.
Oğlum sen o bakan gözlerini siyah yaparım ha.
<laughs> Görmüyorum ki burada.
Arkadan bakıyorsun görüyorum.
Sen bir şey vermiyorsun.
O tip kimindir oğlum? Tipi niye?
Aa, bence güzel oldu.
<laughs>
E bana ne bu yaptınız?
Bak alkolü gözüküyor ha.
Ali bak ne güzel şey yapıyor.
Ne izliyorsun ya da?
Bugün ne bu?
Selam. Kız telefonla oynuyor.
Benzinli çıkarabilirsin böyle benzinli çıkar.
Kız hadi gidiyoruz.
Böyle. O kabı onu ver.
Kalksana amına koyayım, telefonla oynuyor.
Mesela bunu şuraya açıp kapatabilirsin.
Aa üstüme sıçma.
İçine bakabilirsin. Ya da İstiyorsun benim evden alıyorsun.
Hadi gidiyoruz. Oh, oh, oh.
Eren ben bunu çalıştırıyorum.
<laughs>
O zamana kadar benzinini boşalt. Sana bunu vereceğim.
Hadi gel.
Alo alo. Çavani lo.
Aa!
Ötü başım vallahi. Hele ya. Hele bir dur lo. Hey yo. Hey yo yo. Hey yo.
Aa, az bir git, video video çekmiyorum. Git o.
Tamam gel gel buraya.
<laughs> Hadi gidiyoruz.
O da arkadaşısın yoksa.
Ben çok sinirliyim. Ha?
Gel.
Evet.
No'yu belirliyorum kardeş.
Böyle kadar.
Bu morunu soymuştu.
Çalışır.
Hı?
Bunu soymuş.
Evet. Ha, hangisi?
Eren tekerleğe vuruyorsun. Tekerleği çıkırsa vur.
Hayır, kaçtır o?
On bir.
Vidalarını falan çıkar.
Burada Afrikalı bir bacı var. Bacı mı desem adam mı desem bilemiyorum.
Benzin doldur, benzini hepsini boşalttı.
Gel.
Ne diyeyim ben buna, bacı mı adam mı, sakalı var kız gibi.
Eren kapat.
Bacı de.
Vereyim mi?
Bacı.
Aa, çıkardım bunu.
Şekil bireyim.
Ver bunu ver. Şöyle ölçelim.
Kaç dakika oldu lan?
Kaç kilometre yapmış? Ali.
yirmi üç.
Bakalım kaç kilometre yapmış?
Evet son...
Son bir de bu, bunu da soyalım arkadaşlar, bitireceğiz video.
Hayır banka büyük kasayı soyacağız.
Çıkardı kaç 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 kaç.
Onu bir sonraki videoda.
Çıkar çıkar.
Hayır büyük kasa şimdiki videoda.
Aa, yedi yedi buçuk kilometre.
Lan!
Lan lan.
Neyse gel büyük kasayı soyalım.
Nerede?
Aa!
Yapma lan!
Ben çıkacağım.
Lan gel bacıya aşık mı oldun, ne oluyor?
<laughs> Arkadaşlar biz bir gidelim geliyoruz. Arkadaşlar geldik. Hadi.
Arabaya atalım fark et. Fark.
İnşallah.
Kart alayım bir tane.
Tetikleştim yok koş.
Gel. Sağ olun hanımefendi. Hanımefendi de yok lan.
Hadi.
Nasıl açıyordular kapıyı?
Atma. Şimdi.
Göremiyorum, göt gibi delik ya.
Orada çatı. Şimdi tam için.
Lan göt gibi delik girmiyor.
Sen o kartı nereden aldın?
Hemen gel.
Aşağıdan.
Tam tetiğine.
Şu open account'a bas.
E kalk.
Çıkıcı.
Ben de mavi aldım. Bakalım mavi olacak mı? Kalk.
Lan. Nasıl açıyorlar bu kapıyı? Sokarım bu göt deliğine daha.
Ee, başka giriş yeri yok mu?
Aslında şurada bir delik vardı.
Hayır, tam uçurma.
O yüzden nasıl giriyorduk hatırlamıyorum. O deliğin girişi çıkışı neredeydi?
Gelin bir.
Hala
Ay bunu
Gel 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 gel.
hatırlamıyorum.
da tamir edeyim şöyle.
Üst kata gel.
He? Bunu da tamir edeyim.
Gel. Yanındayım.
Durun. Açalım. Çok ses çıkabilir. Tamam.
Ama bak buraya da giriyor. Para çekebiliyoruz.
Arabanın içine giriyorum.
Üstüne getirdim açılıyor.
Altına çeviriyorum.
Oraya başka bir şey lazım. Mal.
Arabanın çok ses geliyor.
Hayır kart.
Belli. Kalkın. Ali karışmayın.
Burada yeşil kart var ya mal.
Hani.
Durun durun.
Aa.
Evet dur.
Aldım gel.
Ali.
Açtım. Gir gir gir. Patlat oğlum.
Eren dur.
Aldım aldım.
Aldım koş, aldım koş. Lan burayı düzeltmişler.
Ben güvenliğe bakıyorum.
Burası böyle değildi. Lan kaç.
Aç aç krediyle aç.
Yardım Çekiç. Çekiç.
Kaç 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 kaç.
Bu. O da bu.
Arkadaşlar çok güzel oldu.
Eren sana bu boğulardan gelmiş.
Sığınağımıza gidelim.
Öyle. Yapma.
Sığınağımıza gidip videoyu bitirek.
Nasıl ya? Bu parayı da hesabımıza koyalım.
Hı?
Üç
Parayı hesabımıza koyalım. Biz nereye gidiyoruz şu an?
Sığınağa. Yeni sığınak aldım. İnternette hırsız sığınağı satılıyordu. Ben de bir tane alayım dedim.
Ali Beşiktaş'ı.
G S'li.
Ben Beşiktaşlıyım.
Demiyorum. Bana diyor feneriyim.
Yalan söylüyor.
Ay yapma.
He, bu sığınak bizim değil mi?
Yapma yapma. Diyor.
Arkadaşlar,
Bana demiyor.
bir sonraki videomuzda hoşça kalın.
Bye bye.
İyi seyirler ve çok güzel bir şekilde soyduk ve videomuz bitti. Görüşürüz.